Sen beni izlemek, ben video içeriği çıkarmak. Ben bugün yine Clash Royale oynayacağım. Çünkü yani kimse beni <laughs> izlemediği için birazcık üzülüyorum ama kimse beni izlemediği için yani ben sürekli diyorum açıklamalarda da falan oyun önerin diye ama kimse beni izlemiyor. Ama illaki bir şeyim, videom popüler olacak illaki. Daha oyuna bile yeni girdim. Klandan bir şey diyorlar. Ne diyor? Şuna bir kart atalım da ağlamasınlar. Sonra bize de atmıyorlar. Ne? Ne? Okçu istiyorum ya. Okçunun evrimi de gelecek. Sonraki evrimler. O yüzden okçu lazım. Ya şu şeyi kaldıracaklarmış ya. Bu royal taktikler kaldıracaklarmış. O yüzden bugün bunu oynayacağız. Hadi bakalım oynayalım. Ağzımı iyice mikrofona getiriyorum ki sesim çıkmıyor. O yüzden benim ya Allah bilersin ya. <sighs> Neyse. Bu neymiş? Buymuş. Bence burada bu. Aynen, bir de bonusu var ya. Hadi bakalım. Ya ben 3 seviye roketçi yine yaptım ve yine kaybettim ya. Geçen maç. Yine yaptım, yine kaybettim. Aslında oyunu şeyden ya. Burada bildirim geldi, oradan açtım ya. Yok ya, yok. Ben farklı bir hikaye anlatmam gerekiyordu değil mi? Doğru, pardon. Şimdi yoldan geçiyordum, parkın oradan. Ve sorunsuz yere bir uyuşturucu bağımlısı müptezel önümü kesti, dedi ki video at. Özellikle Clash Royale oyna. Ben de tamam dedim. Ve şu an böyleyiz. Oo. Bu neydi ya bu? Azaltır. Evet. Hay senin anana. Ya prenses çok yavaş vuruyor ya. Neyse fazla kasmadık. Aa ben şey almadım. Birlik almadım lan. Ha yok, param yoktu. Neyse şuradan şu lanet olsun şeyi alalım. Şuradan bombacıyı mı bunu mu? Dur şunun hasarına bakayım. Bence bunu ya. Manyak mısın? İnternet çekmiyor. Fark ettiyseniz yani. Bilerek yapıyor ya. Supercell bunu bilerek yapıyor. Hadi tekrar görünmez ol. Oo. Hadi okçu gitti. Hadi. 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 Yaparsın be. Lan bunun canı nasıl yükseliyor? Allah Allah. Neyse kazandık. Şu an birinciyiz ama fazla da şey yapmayalım. Malum eşeği sağlam kazığa bağlamamız lazım.
<sighs> Allahsız köpek. Şimdi o bir seviye hayalete bakacak. Ya keşke bombacı istemeseydik ya. Şey vardı. P, IP azaltma ne? Bunu yenmemiz acayip zor yani. Milyonda bir öyle diyeyim. O yüzden aynen, hatta iki seviye şeyde öldü. Buradan sonra asla kazanamayız zaten. İki seviye olsaydı yani belki. Evet. Tekrardan en son sıraya düştük. Bir maç kazanıyoruz, en sona düşüyoruz. Çok iyi ya. Oo, 3 seviye şey. Yerim. Ya bu arada ben sıfırıncıydım. Aynen, o nasıl oluyor kanka? Sonuncuydum. Yani mızraklı aldım. Tamam mı? Bir baktım ikinci seviyesi geldi. Okey tamam. Bir baktım bir tane daha geldi. Bir tane daha geldi. Sonra birleştim. 3 seviye yaptım. Bir baktım 4 yıldız da varmış bunda. 4 yıldızlar da varmış oyunda. Ben bilmiyordum. Onu da yaptım ya, benim şey ölümsüz oldu ya. Neredeyse hepsine tek atıyordu. Ya hayalet. Ya. Oha ya. Abi ne yaptık? Hayalete güvendik ha. Dünyanın en kötü oyunu olabilirdi. O yüzden kendi özel iki nokta. Oo reis. Reis şey mi? Aktif mi? Oyundaymış. Şunun maçına bakalım. Bu sefer analiz edeceğim. İlk defa 12.400 kupalık bir adamı analiz edeceğim. Ya yüksek ihtimal çoğu hamlesi doğru olacak. Yani buraya gelmek, buralara kadar gelmek de aşağı ister. Evet, güzel bir ana kule açılışı. O buz ruhu atlarsa temiz. Evet. Şu ana kadar iyi gidiyor. Önde zaten. Şöyle bir kalp emojisi atalım. Normalde geri cevap veriyor. O ne biçim felaket. Neyse, havanı kesmek için olabilir. Ama deprem yedirdi. Valkür atabilirsin. Aynen. Ya böyle diyorum da yani bir şey oluyor ya. Bir ironik oluyor. Yani sen kimsin amına koyayım? 12.000 kupalık adama maçını özetliyorsun. Maçını özetliyorsun değil de yani. Anladınız siz. <laughs> Artık demek istemiyorum. Evet, Prenses bastı köprüden. Beyit oynuyor. Eskiden Beyit'ten nefret ediyordum. Ama artık sebepsiz yere seviyorum. Bunu asla sorgulayamazsın.
Oo. Annesinin karnından yeni çıkan çeteye çıktı. Ben ne boş yaptım. <laughs> Evet. Oo. Felaket bir roket. Çok iyi. Tamam, o binici vurdurtmasa vurdu. İki tane vurdu bir de kahpe şerefsiz. Hadi Valkür. Valkür bende çalışıyor, bunda değil. Valkür'üm benim. Bir şey atması gerekiyor ve sen nesin ya? Dur kalp atalım, tekrar cevap verecek mi acaba? Telefonun şeyini böyle buradan anlayabiliyorsunuz. Basmıyordu. Zorla bastı. Cevap versene orospu çocuğu. Tabii. Neyse ya. Sinirlendim. Çok sinirliyim. Neyse ya, bir hızlı hızlı konuşmaya çalışacağım. Evet. 3 adet okçular alındı. Taksitle mi veriyorsun orospu çocuğu? Şuradan şu şanslı kutumuzu açalım. 2 yıldız verdi. Gariban yıldızı. 102 tane goblin. Yarrak gibi. Devam edelim. Acaba kupa yolu mu oynasam yoksa çekilişçi mi? Fırına nerf getirecekler o yüzden. Hatta getirdiler. Ya getirmediler de ya getirdiler mi? Hatırlamıyorum. Şeydi ya, getirecekleri nerf. 5 saniyede bir ateş ruhu çıkarıyor ya. Onu 7 saniye yapacaklardı. Bir de bir şey daha vardı ya. Neydi ya? Tamam, biz net o şeyleri savunamayız. Yani oklar atsam da tekrar tekrar öldürür bu. Minyon sürüsünü kraliyet devi alsam falan olmaz. Aklımdan plan kurdum ve fırını bize verdi. Vay be. Tamam, şuna zehir atsak ölür müsün? Lütfen öl. Öl kafir. Senin beyaz sakallarına. Yok ya, daha nerf'ü getirmemişler. Nerf'ü. Aynen kanka, nerf'ü. Tamam, şu sağdan açacağım. Hı, çıkar. Helal. Evet. Bir cevabımız var Allah'tan şeye. Minyon sürüsü. Hatta iki cevabımız var. Hatta en kötü hamle 3 cevabımız var. Öyle diyeyim yani. Hadi. Oo, çıkardı. Süper. Vursaydım be aslanım. Neyse, tercih etmedi.
Şuradan minyonları atıyoruz. Tekme atıyordun ya sen. Ay senin kitapsız anneni sikeyim. Cadı evrimi almış kendisine. Acaba cadı evrimi alarak kendisini nasıl bir duruma soktuğunu <laughs> Tövbe estağfurullah ya. Yemin ederim kendimle dalga geçiyorum ya. Böyle bir şey olabilir mi? Bir tane çıkar bari. İki tane çıkardı helal. Yeter artık vur. Şu yaşlı cadının gücünü yükseltin ya. Yemin ederim var ya. Çok az vuruyor ya. Acayip az vuruyor. Oo tamam, bir tanesi hayatta. Yine de kuleye vurdu yani. Bir zehir atsak öne geçeceğiz ama. Atmayacağım, hatta atayım ya. Ne gerek var. Arkadan cadı atarsa atarım. At. Çok güzel. Ne tahmin yaptı acaba? Beynini siktiğimin çocuğu. Evet. Tamam, kuleyi almadı en azından. Kuleyi almadı en azından diyoruz da yani. Götümüzü sikmediği kaldı bir. Neyse. Oo, üçlü silahşörler hadi. Hadi. Fırına bakma. Kule fırına bakma. Ananı sikeyim senin kule. Tamam, o hayalet vuracak. Tamam, bayağı öndeyiz. Tamam. Kafir anneni sikeyim senin. Konuşamadım ya. Aklıma laf gelmedi yemin ederim ya. Ne diyeceğimi bilemedim. Adam güzel oynadı, bir şey diyemeyiz. Emoji klana katıldı. Bundan nasıl bir kafir oldu anlaşılıyor ama 2 2 2. Oha oha. Goblin Kraliçenin yolculuğu mu o ne? He. Goblin Kraliçe bir ara getirilmişti değil mi ya? Kaldırıldı sonra.
Kerem klana katı 50 kazanma 39. Önceki klanda 50 kişi vardı ama bu yayıncı olduğu için buna katıldım. Yani aslında katılıp katılmamak sikimin keyfine göreydi ama. Evet, 2.6 bu. <laughs> Değiştireceğim tabii ki. Bununla oynayacak kadar kahpe değiliz. Ya var ya, bana bir mezarlık çıkmıyor ya. Anlamıyorum, sen niye çıkmıyorsun mezarlık? Bir tane mezarlık çıkacaksın ya. Bir tane, bir kere. Bak kaçıncı arenadayım bak. 17. arenadayım. Mezarlık çıkmıyor bak. Yani dükkanda böyle teklif de yok. Teklif olsa alacağım o derece. Hey, sen de kimsin öyle? Sneaky Golem oynayalım mı? Şu an acayip bir şekilde aklıma geldi. Rastgele. Şunu çıkart. Golem al. Yani harbiden önceki videonun adı karışıktı ama asıl bunun adı karışık olması gerekiyor. Neyse. Golem neredesin ya? Golemin seviye 9. Fazla bir şey beklemiyorum ama. 3.1. Şunun yerine de Tesla almam lazım. Ya ben 2.6'yı çok kötü oynuyorum. Rezalet bir şekilde oynuyorum. Yani tahmin edemezsin ya. Dur. Silahşör alacağız. Silahşör ne burada? Gel bakalım. Evet. Böyle lanet bir deste. Ama şu da kim? <laughs> Neyse, bu şakayı yapmayacağım artık. Ne, bu şaka mıydı? Yiron. Ne biçim isim bu? Evet, kafir geldi. Binici açılış yapalım. Vay be. Keşke tomruk tahmini yapsaydım. Ama bilmiyordum ne yapabilirim. Vay be. Neyse, alev atacaktım ama vazgeçtim. Nedense nedensiz bir şekilde vazgeçtim. Nedensiz bir şekilde. Ya orospu çocuğu hamleleri yapıyorsun ama bilmediğim şey var dostum. Hay senin o haysiyetsiz ananı sikeyim, al amına koyayım. Al amına koyayım çocuğu, al. Al. Baba bak, Pekka bas sen. Orospu çocuğu seni. %100 anti abi, amına sikeyim ya. Senin ananı sikeyim ben. Haysiyetsiz orospu çocuğu. Abi bu %100 anti. Pekka'sı var golemim için. What the fuck?
O kadar da değil. Şunu ona çekebilir miyiz? Hayır. Pekka. Pekka vurma Pekka. Pekka ananı sikeyim Pekka. Pekka ananı sikeyim Pekka. Kafir piç kafir. Kafir. Irzını sikeyim ben senin ya. Al abi abi al ya, maç koptu ya, sikeyim ben senin ananı ya. Ananı sikeyim ben seni ya. Emoji atarsa senin ananı sikerim bak. Orospu çocuğu. İkimizde de yetim destesi var ama abi bu ne? Sen ciddi misin yani? İskelet ordusu var. Başka ne varmış bakalım? Çarpması var. Tamam, çarpma varmış bir de artık. Yani abi sen kimsin amına koyayım ya? Pekka'sı var golem için. Albert Einstein mı? Ne? Oha lan. Mustafa Pra. Pra ne amına oldu? Pra diyecektin herhalde. Hayır, o şaka yapmıyorum. Neyse. Amına oldu ya. Ya biz de çok salaklık yaptık ya. Gittik. Golem attık. Yapabileceğim bir şey yok ya. Anlamıyor musunuz ya? Çaresi diyeyim, çaresi. <laughs> Buz büyücüsü anasının amından geldi. <laughs> Buz büyücüsü. <laughs> Duydunuz mu? Önceki videomuza fırına 2 nokta. Bu ne? İnşallah alev topunu ölüyorsundur. Hoş senin ama. Bir tomruk atalım. Ölmen gerek. Öl artık. Abi biz niye bu orospu çocuğunu kullanamıyoruz? Vay çocuğuna bak ya. Abi. Aa, yara yiyeceğiz. Senin ananı sikeyim ya. Ananı sikeyim. Anti orospu çocuğu. Kahpe ananı sikeyim senin, ananı sikeyim ben senin orospu çocuğu. Sinirimden emoji basıyorum. Yoksa basmam biliyorsunuz. Son bir maç ama bununla değil. Normal bir deste oynayacağım. Hatta dur lan, bize yavşaklık yapmışlardı. Biz de yavşak destesiyle oynayalım. Sikeceğim ya, görmek istemiyorum ya. Yok, bu değil. Bu da değil. Bu değil.
Konuşamıyorum. Dur lan. Bu muydu? Bu muydu? Aynen. Bu bir tane klandaki bir tane adamla klan savaşı yapmıştım. Yok, klan savaşı değil. Klandaki bir vs atmıştım. Bu desteği oynuyordu. Gittim buna önceki klanda hatta bu. Hatta önceki klanda. Ben göstermiştim ya en son. Bundan bir iki video önce. İşte oradaki adamın destesiydi. VS attım. Sonra gittim bunu. Normalde yani boş bir şey ama gittim şeyi şikayet ettim. Başkana. Çünkü başkan şey diyordu. İksir golemi oynayan OE diyordu. Yani biliyordum onda bir şeyler olduğunu. Gittim. Yok ya. Erken özellik basmaya çalıştım ama olmadı. Kes artık şunu. Sağdan fırın vuruyor. O oluşu yaptı ya. Şu an biz bir yavşak destesi oynuyoruz biliyorum. Ve bunun farkındayım. Evet. Pekka atacağım. Mega Şövalye şimdi göstermek istemiyorum ya yani. Neyse. Vay amına. Ya Pekka bari. Aynen bir tane daha vur. Helalsin. Nesin sen Pekka, nesin? Ya konuşmak da istemiyorum yani. Yani mecburum ama konuşamam yani, anladın mı? Abi anlatabiliyor muyum? Yavşak orospu çocuğuna bak ya. Al amına koyayım al. Büyücü döşe. Çok kötü bir hamle yaptık. Adam bizi cezalandırabilir. Hatta bunu denedi. Az öncekinde olmadı ama şimdikinde bir şeyler alıyor. O kuleye vuruyoruz. Çok güzel. Alabilir miyiz onu? Tamam. Bir tane tam buraya bak. Hatta atalım gitsin. Hatta dur biraz daha toksik olalım mı? Ne gerek vardı şeker kardeşim? Aslında onun bizim dememiz gerekiyordu. Neyse. İkisine de vuracak ama o Pekka hepsinin anasını sikecek. Tek taraflı bir şey değil bu.
Sesim böyle çıkıyor. Ciddi misin? Evet. Ya bir de çarpma basıyor ya. Çaresizliğe bak adamdaki, adama üzüldüm. Bizim fırın öldü. <laughs> Tekrar bir tane tomruğa bakır. Tamam, ikinci kuleyi de aldık. Dur dur. <laughs> Ya. <laughs> Tamamen şerefsizliğini attım buna. Yani yoksa başka bir maksattan değil. Zaten bunu da şerefsizler atar. <laughs> Bir tane daha at. Cevap vermesini bekliyorum ama vermiyor. Yani. Cevap vermiyorsun. O zaman götünü ver şerefsiz. New Fanboy Efe. Ya bu video harbiden çok karışık oldu. İlk önce Royal Taktikler oynadık. Sonra çekiliş oynadık. Sonra Klan Savaşı izledik. Sonra yarrak gibi iki maç Sneaky Golem oynadık. Sonra da bu OE destesi oynadık. Ama yani en azından bir tanesinde bile kazandık. Bunu yapabildiğime inanabiliyorsam sizin de ben like atıp abone olmanıza inanıyorum. Neyse, sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Beğeniyorum ve paylaşıyorum. Destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.